Bu anlatı İbn Haldun'un mukaddimesindeki toplumsal döngü sistemine dayanır. Felaket sonrası doğan yeni bir düzenin izini sürüyoruz. Her şeyin bittiği an aslında başka bir şeyin başladığı andır. Bu sadece bir felaketin değil, her medeniyetin hikayesi. Çünkü her çöküş bir kabuk değişimidir ve biz insanlar sadece yeni kabuklar içinde eski döngüleri tekrar ederiz. Yalnızlık. Dünya küresel bir felakete uğramıştır. Ve siz bu felaketten kurtulabilen o az sayıdaki insandan birisiniz. Veya şanssız mı demeliydik? Tüm altyapılar çökmüş, devletler dağılmış, sevdiklerinizi ve belki de hiç sevemediğiniz bazı insanları bile kaybetmişsinizdir. Bu bir laf kalabalığı değil. Bu hayatta gerçekten yalnız kalmışsınızdır. Ve artık yaşamak tamamen sizin sorumluluğunuzdadır. Ne yapacağınızı bilemez bir haldesiniz. Etraf sessiz ama içinizde bir fırtına kopmakta. Ortada tam anlamıyla bir kaos vardır. Ve sizin gibi birkaç kişi daha hayatta kalmaya çalışmaktadır. Hepsi aynı soruyu sorar gibidir. Bu gerçekten oldu mu? İbn Haldun'un 700 yıl önce mukaddimede anlattığı devletin ve milletin çöküşünü artık küresel çapta yaşıyorsunuzdur. Ama bu bir tarih dersi değildir. Bu sizin hayatınızdır. İlk refleksiniz teknolojiye sarılmak olur. Telefonunuzu açarsınız. Ekranı çatlamış olabilir ama hala şarjı varsa umut da vardır. Haberleri kontrol etmek istersiniz ama internet yoktur. Son mesajlara bakarsınız. Kimse cevap vermemiştir. Yakınlarınıza ses kaydı atarsınız.
Anne, anne baba lütfen ses verin. Anne, anne lütfen yalvarıyorum. Yanıt verin. Anne iyi misiniz? Anne baba lütfen beni yalnız bırakmayın. Anne lütfen.
Gönderilemez. Şarjı bitince telefonu göğsünüze bastırarak uyursunuz. Çünkü artık o bir cihaz değil, size dünyayı hatırlatan son şeydir. Adımlarınız sizi otomatik olarak evinize götürür. O eski sokağa, güvenli olduğunu sandığınız geçmişe. Ama orada yalnızca toz, moloz ve sessizlik vardır. Ev yok, komşular yok, sokak yok. Sevdiklerinizi ararsınız, isimlerini haykırırsınız. Ama karşılık yoktur. Onların kurtulamadığı gerçeği gözlerinizin önündedir artık. Yalnızlık zihninizi delik deşik etmeye başlar. İnkar yerini travmaya bırakır. Karakola gitmek istersiniz. Belki bir sağlık kuruluşuna. Ama ne karakol kalmıştır, ne hastane, ne de bir yetkili. O bildiğiniz, kendinizi güvende hissettiğiniz sosyal düzen artık yoktur. Hayatta kalmak zorundasınız. Ama nasıl? Ne yapacaksınız? Neye göre karar vereceksiniz? Artık bir seçim yapmalısınız. Ya geçmişin hayalini kovalamaya devam edeceksiniz ya da yeni dünyanın en acımasız gerçeğiyle yüzleşeceksiniz. Hayatta kalanlar artık yeni bir insan türüdür. Sokaklarda tek başınıza dolaşırken harabeye dönmüş bir binanın önünde birkaç kişi görürsünüz. Sessizce bir şeyler taşıyorlardır. Onlardan uzak durmak istersiniz, korku refleksiyle geri çekilirsiniz. Sonra birini fark edersiniz. Tıpkı sizin gibi yalnız, korkmuş ama hala insan kalabilmiş. Adımlarınız sizi ona doğru götürür. Sözsüz bir anlaşma oluşur aranızda. İlk defa birinin varlığı bu karanlıkta bir umut gibi hissedilir. Saatlerdir bir şey yemediniz. Açlık artık sadece fiziksel bir his değil, zihninizi kemiren bir boşluğa dönüşmüştür.
Yeni yoldaşınızla birlikte yıkılmış bir binaya girersiniz. Dökülmüş mutfak dolapları, kırık camlar, yere saçılmış eşyalar ve bir şey fark edersiniz. Yere dağılmış, hala bozulmamış birkaç konserve. Ve su. İkiniz de hiç düşünmeden alırsınız. Bu bir tercih değil, bir içgüdüdür. Artık hiçbir şeyin sahibi yoktur ve bütün mülkler hayatta kalanlarındır. Bu, hayatta kalanların yazacağı yeni hayatta kalma kuralıdır. Yıkıntılar arasında yürürken harabeye dönmüş bir kuyumcunun önünde durursunuz. Camı kırılmış vitrin, devrilmiş raflar ama bir şey gözünüze çarpar. Işıl ışıl parlayan bir kolye. Yanında lüks bir saatin kırık ama hala parlayan kadranı. Eliniz istemsizce uzanır. Kolyeyi boynunuza takarsınız. Arkadaşınız saati bileğine geçirir. Bir an durur, birbirinize bakarsınız ve gülümsersiniz. Dünya artık eski dünya değildir. Ama mantıksızca da olsa eski dünya sizin içinizde hala direnmektedir. Yıkılmış şehirlerde değil, insanın kalbinde süren son savaş budur. Ama o an geçer. Sıradaki ihtiyaç sizi yeniden ileriye iter. Çünkü bu yeni dünyada değer parlamaz, işe yarar.